İyi geceler takipçilerim. Tarihimiz 15 Nisan 2024 Pazartesi, saat 22. Güncel haberlere baktığımızda. İşte Kızıl Goncalar yeni oyuncularının isimleri. Kızıl Goncalar dizisi oyuncuları ve karakterleri açıklandı. İşte Kızıl Goncalar oyuncu kadrosu. Kızıl Goncalar Beste kimdir? Beste, Mira'nın annesi mi? Hazal Türesan kaç yaşında? Hangi dizilerde oynadı? Kızıl Goncalar Müyesser kimdir? Asiye Dinçsoy kaç yaşında? Hangi dizilerde oynadı? Kızıl Goncalar Hasna kimdir? Hanım anneyi oynayan Selen Öztürk kaç yaşında? Hangi dizilerde oynadı? Kızıl Goncalar Sadi Hüdayi kimdir? Erkan Avcı kaç yaşında? Hangi dizilerde oynadı? Son dakika. Kızıl Goncalar nerede çekildi? Kızıl Goncalar çekim yerleri. Kızıl Goncalar hangi il ve ilçede çekilmiş? Kızıl Goncalar Mürşit Efendi Hazretleri geliyor. Cüneyt'in Mürşit babası diziye dahil oluyor. Kızıl Goncalar Meryem kimdir? Özgü Namal kaç yaşında? Hangi dizilerde oynadı? Kızıl Goncalar Levent kimdir? Özcan Deniz kaç yaşında? Hangi dizilerde oynadı? Son dakika haberi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Katar Emiri Al Sani ile görüştü. Ankara'da misilleme trafiği. Meteoroloji yeni hava durumu raporunu yayımladı. Perşembe gününe dikkat. Bakan Fidan, ABD Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Bas ile görüştü. Özgür Özel'den isyan, tam kanunsuzluk. Başvurusu sağlık çalışanlarına saldıran uzman çavuş açığa alındı. Alanyaspor Galatasaray canlı maç. Anlatımı Hasan Arap'tan Fernando Santos'a veda. Hakan Ural hakkındaki eleştirilere canlı yayında cevap verdi. İsrail'den ABD'ye ittifak çağrısı. Orta Doğu'da gerilim tırmanıyor. İsrail Savaş Kabinesi İran'a misillemeyi ele aldı. Uzman isim yorumladı. İran saldırısı Netanyahu'ya mı yaradı? Kenan Yıldız, imzayı atıyorken donduran olay, çarşafla boğmaya çalışmışlardı. Hastanede hayatını kaybetti. Ömer Nurhayat kimdir? Ömer dizisinde Nurhayat'ı oynayan Şebnem Zorlu nereli? Kaç yaşında? Ömer dizisi Çiçek Hanım kimdir? Doktorlarda Zenan'a hayat veriyordu. Melike Güner nereli? Kaç yaşında? Ömer dizisinin başrolü Selahattin Paşalı kimdir? Kaç yaşında? Selahattin Paşalı nereli? Evli mi? Ömer Nisa kimdir? Ömer dizisi Nisa kaç yaşında? Merve Dizdar nereli? Evli mi? Ömer dizisi nerede çekildi? Ömer dizisi hangi semtte çekiliyor? Ömer çekim yeri merak edildi. Ömer dizisindeki Hakan kimdir? Ömer dizisi Nisa'nın kocası Hakan kaç yaşında? Emre Taşkıran nereli? Evli mi? Ömer dizisindeki Reşat kimdir? Ömer dizisi Reşat kaç yaşında?
Barış Falay nereli? Evli mi? Gamze kimdir? Ömer dizisinde Gamze'nin hastalığı nedir? Gökçe Bahadır nereli? Evli mi? Ömer dizisindeki Nuran kimdir? Ömer dizisi Nuran kaç yaşında? Gülçin Kültür nereli? Evli mi? Ömer yeni oyuncuları. Ömer dizisi oyuncuları ve karakterleri açıklandı. İşte Ömer oyuncu kadrosu 24 kamu kurumu personel alımı yapacak. Başvuru süreci başladı. İşte detayları 2, nasıl yazılır? Birleşik mi ayrı mı? TDK, 2, yazılışı Alanyaspor Galatasaray maçı canlı izle. Corendon Alanyaspor Galatasaray canlı anlatım. Erman Toroğlu'dan Galatasaray'a flash çıkış. Transfer haberi Barcelona'nın yıldızı Fenerbahçe'ye geliyor. Ferdi'nin yerini dolduracak Galatasaray'da Abdülkerim Bardakçı'nın golü geçersiz sayıldı. Beşiktaş'tan Fernando Santos ve Rıza Çalımbay'ın tazminatlarını açıkladı. Transfer haberi. Fenerbahçe'de Krunic çıkmazı. Sezon sonu yollar ayrılacak mı? Trabzonspor'da Petkovic seferi. Menajer yetkilendirildi Galatasaray haberleri Aslan'a TT müjdesi. Menajeri, Galatasaray transfer haberi Davinson Sanchez İtalya yolcusu. İşte bonservis bedeli Fenerbahçe geriye düştüğü maçları bırakmıyor. 5 büyük ligde lider transfer haberi Beşiktaş'a Semih Kılıçsoy piyangosu. Almanlar teklif yükseltti Ömer Üründül'den Fenerbahçeli Yıldız'a eleştiri. Tatile mi gelmiş, Beşiktaş'ta iki hoca adayı ön planda. İşte o isimler Ahmet Çakar'dan Fatih Karagümrük Fenerbahçe maçı yorumu. Fenerbahçe'de İsmail Kartal rekor kırdı. Tarihte ilk kez, Fatih Karagümrük Fenerbahçe maçında yabancı VAR'dan orta hakeme iki öneri. Spor yazarları Fatih Karagümrük Fenerbahçe maçını değerlendirdi. Fenerbahçe'nin kazandığı penaltı. Doğru mu? Erman Toroğlu yorumladı. Beşiktaş serüveni kısa sürdü. İşte Santos'un vedasını getiren etkenler. Erman Toroğlu Fenerbahçe'nin iptal edilen penaltı kararını yorumladı. Fenerbahçe'de İsmail Kartal'dan Rade Krunic sözleri. Fatih Karagümrük 1-2 Fenerbahçe. Maç sonucu özet. Kanarya 2. Yarıda geri döndü. Başkan Recep Tayyip Erdoğan Fenerbahçe Alagöz'ü tebrik etti. Fenerbahçe Alagöz 106-73 Vilov. DKLM. Maç sonucu özet. Bayer Leverkusen 5-0 Werder Bremen. Maç sonucu özet. Almanya Bundesliga'da şampiyon Bayer Leverkusen. Alanya Spor'da Fatih Tekke kırmızı kart gördü. Metabolizma neden yavaşlar? Televizyon e-spor canlı yayın Kuzeyboru 3-1 Galatasaray Daikin. Maç sonucu özet. G. Saray mağlup oldu ve ligi 6 bitirdi. Bursaspor'da Ümit Şengül dönemi sona erdi. Fenerbahçe Opet 3-0 Eczacıbaşı Dynavit, maç sonucu Ozan Tufan Championship'te haftanın en iyi 11'ine seçildi. Galatasaray'da divan kurulu toplanıyor. Sevil Becan Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu Başkanlığı'na aday olduğunu duyurdu. Erzurumspor, Sakaryaspor, 0-0, maç sonucu özet. Beşiktaş haberleri. Hasan Arat Fernando Santos ile vedalaştı. Çaykur Rizespor Rams Başakşehir maçının hazırlıklarına başladı. Beşiktaş'ta Terzic favori, Fenerbahçe'nin penaltısı VAR'dan döndü. İşte o anlar, para torbası dolar ne kadar? 15 Nisan 2024 anlık döviz kuru takibi Euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç lira? Beşiktaş, Fernando Santos'u kapa bildirildi. Arda Güler Manchester City maçı kadrosunda. Manchester City gözünü Newcastle United'ın 116 milyon euroluk sambacısına dikti. Zaniolo Arsenal Aston Villa maçının oyuncusu seçildi. Fenerbahçe penaltı kazandı. Hakem VAR'da izledi, beyaz noktayı gösterdi. Salzburg'un yeni teknik direktörü Onur Cinel oldu. Trabzonspor'un forma tanıtımında yer alan lösemi hastası Hicran hayatını kaybetti. Beşiktaş, Ankaragücü maçının hazırlıklarına başladı. Fenerbahçe'de Olympiakos maçının rövanşı için çalışmalar başladı. Udinese Roma maçı tatil edildi. Endika kalbini tutarak yere yığıldı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.